Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir yemeğimizi yapacağım. Tabii ki lahanamızla. Lahana sarma yapacağım bugün. Ben kendim Orduluyum arkadaşlar. Bahardan gidip bahçeme ektiğim lahanalarım bunlar benim. Topluyorum böyle. Dondurucuda saklıyorum. Gerektiğinde çıkarıyorum. Burada yaklaşık bir kilo lahana yaprağı var. Burada daha önceden yıkayıp ıslattığım bulgurum var. Mısır unum var. Tamamen doğal arkadaşlar. Kendi bahçemizden. Kekiğim var. Tabii kekiğin hepsini kullanmayacağım. Organik olduğunu göstermek istiyorum sizlere. Bunu Ordu'da kendi dağlarımızdan topluyorum ben. Gerektiğinde kullanıyorum. Tuzumuz var. Tuz oranını da bir miktar olarak vermeyeceğim. Çünkü herkesin ağız tadı farklı olduğu için yeterince kullanacağını herkes kendisi bilir. Burada yeşil nanem var. Ben kuru naneden daha çok yeşil naneyi sarmaları için içine yakıştırıyorum. Tereyağım var. Sarımsağım var. Keza sarımsağı da döverek değil de doğrayarak yemeklerimde kullanmayı daha çok seviyorum. Maydanozum var. Acukam var arkadaşlar. Ee, salça kullanmayacağım. Gel istiyorsunuz, siz istediğiniz gibi salça kullanabilirsiniz. Bu benim kırmızı biberden yaptığım, kapya biberinden yaptığım acukam. İçinde çeşitli baharatlarım var tabi. Burada da baharatlarım var bildiğiniz gibi. Arzuya göre. Bu yedi çeşit karışımı baharatı ben yemeklerime çok yakıştırıyorum. O yüzden çok sık olarak da kullanıyorum. Bir büyük baş soğan, doğranmış soğanım var. İnce doğranmış. Kameramda biraz iri gibi dursa da gayet ince doğranmış soğanım var. Ve sıvı yağım var arkadaşlar. Tabi sıvı yağın hepsini kullanmayacağım. Tereyağım olduğu için bir miktar sıvı yağ ilave edeceğim. Şimdi bunların hepsini tenceremde sırayla kavuracağım. Evet arkadaşlar, soğanımı koydum. Kavurmaya başladım. Bu arada maydanozumun saplarını ziyan etmemek için bir bardağa doğradım ve içine kekik, az önce söylediğim gibi kekikten koydum. Ve şu anda onu demleyeceğim.
Evet. O demlensin. Biz soğanımıza geri dönelim. Yeterince kavruldu. Şimdi bunun içine acukamı ilave ediyorum. Evet. Acukam domatesin rengini verecek ona. Salçanın rengini verecek ona. Domates veyahut da salça hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar. Böyle gayet güzel olacak. Evet. Şimdi bulgurumu koyacağım. Biraz böyle kavuracağım. Tabii tek elimle telefonu, tek elimle de kavurma işlemini yapmam biraz zor oluyor. Baharatlarımı ilave etmek istiyorum. Karalahananın şifalarını zaten biliyoruz. Beyaz lahanadan daha çok ben bunu yaparım mutfağımda. Arkadaşlar çayım demlendi. Maydanoz dallarıyla e, nanenin dallarını koymuştum. İçine de söylediğim gibi kekik atmıştım. Bir parça da limon ilave ettim. Şimdi sarmamı sararken bunu içeceğim. E, yaprağımdan alıyorum. Dörde parçaladım. Bu şekilde küçük küçük olmak üzere sarıp tencereme yerleştireceğim.
Evet arkadaşlar, dolmam bitti. Gördüğünüz üzere üzerini süsledim. Çeri domatesim vardı. Onları koydum. Siz tercihinize bağlı koymayabilirsiniz de. Ben öyle vardı diye koydum. Bunda e, soğan, pul biber karışımı bir sos hazırladım. Şimdi onun üstüne ilave edeceğim. Soğan çok sevmeyenler için yarım soğanı e, için içine, yarımını da üstüne ayırabilirsiniz. Ben soğanı çok sevdiğim için bol kullanmayı seviyorum. Sarmalarda özellikle. Evet arkadaşlar. Biraz daha su ilave edeceğim. Biraz daha su ilavesi yapacağım. Şöyle çıkması gerekiyor. Üst, üzerine bir e, kapak, tabak kapatarak e, dağılmamalarını önleyebilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Ve arkadaşlar burada da biraz içim kalmıştı. Onu saklama kabına aldım ve dolaba kaldıracağım. Tekrarında da kullanabilirim. Yemeğim pişti arkadaşlar. Ağzına kapattığım kapağı tabak koymuştum. Alıyorum. Dağıtmamaya özen gösteriyorum. Gayet güzel olmuş. Suyunu çekmiş. Yoğurt eşliğinde yiyebilirsiniz. Ben şu şekilde bu, bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ben şöyle sarımsaklı yoğurt ektim arkadaşlar. İnanın lahana sarmasına yoğurt çok yakışıyor. Sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Tabi tercih sizin. Bol miktarda ekerek tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün e, yöremize ait, Karadeniz yöresine ait karalahana sarması yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Daha daha güzel videolarda, daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle kanalımı beğenir, abone olursanız sevinirim.